Biz göreve geldiğimiz süreç içerisinden bugüne özellikle gastronominin gelişmesi için önemsediğimiz bu marka patent işine ciddi anlamda ticaret odası olarak gayret gösteriyoruz. Özellikle bizim için gurur verici, geldiği görev süresinden sonra çok ciddi başarılara imza atan Sayın Cemil Başpınar hemşerimiz, özellikle onun elinden Malatya peynirin tesciliyle ilgili belgeyi almış olmamız bizi gururlandırıyor. Coğrafi işaret tescili olan ürünlerimizin özellikle ulusal marketlerde satışıyla ilgili yeni çıkan yasada da belli bir oranda almaları söz konusu. Onun için markalaşmaya önem veriyoruz. Yurt dışında, yurt içinde ürünlerimizin markalı bir şekilde satılması bizim de gücümüz olduğunu ve fiyat farkıyla da en azından o markanın öne çıkmasını sağlayacağını bildiğimiz için bu görev süremiz içerisinde diğer ürünlerimizde marka patent enstitüsü başkanımıza müracaatlarımızla inşallah Malatya'mızın ürünlerini güçlendireceğiz.
Ben de bir Malatyalı olarak bu coğrafi işaret belgesini takdim etmekten çok büyük mutluluk duyuyorum. İnşallah bu Malatya peyniri coğrafi işareti Malatya'mızın ticaretine, sanayisine önemli katkı sağlar diye temenni ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum. Ticaret ve Sanayi Odamıza ve başkanımıza da teşekkür ediyorum. Bu coğrafi işaret tescili noktasında sağladıkları katkılar için. Hayırlı olsun tekrardan.
Teşekkür ederim.